Merhabalar, ben İzmir Özel Can Hastanesi'nde operatör doktor Utku Nacak. Bugün size karın germe operasyonu hakkında bilgi vermek için buradayım. Karın bölgesindeki şekil bozukluklarını ortadan kaldırmak için yapılan karın germe operasyonu özellikle alt karın bölgesinde gevşekliği olan ve sarkmaları olan hastalarda tercih edilmektedir. Genellikle hamilelik sonrası, kilo verme sonrası ve obezite cerrahisi sonrasında alt karın bölgesinde olan sarkıklıkları ve çatlaklıkları yok etmek için yapılan bir cerrahi işlemdir. Tam, mini, modifiye, flordelis şeklinde tipleri vardır. Muayene sonrasında hangi tipin hangi hastaya uygulanacağı seçilmektedir. Operasyon sırasında diastazis recti dediğimiz karın kası gevşemeleri dikişlerle düzeltilmekte. Aynı zamanda bel çevresinde liposuction da yapılarak bel çevresi inceltilmektedir. Operasyon yaklaşık 3-3,5 kadar sürmekte. Operasyon sonrasında ise 3-4 günlük hastane yatışı yapılmaktadır. Operasyon sonrası fiziksel yorucu aktivitelere 3 hafta ara verilmesi ve uygun korselerin yaklaşık bir ay kadar takılması önerilmektedir. Siz de böyle bir operasyon düşünüyorsanız Can Hastanesi'ne bekleriz. Canla güzel görünün.